Bırak benim eşyalarımı, bırak! Bırak!
Bana bak. Bu konakta Azade Hanım ne derse o. Git derdini ona anlat.
Hepinize bunu ödeteceğim. Hepinize. Kezban! Kezban bırak çabuk onları. Kezban ver dedim eşyalarımı.
Kezban koy şuraya.
Kezban bırak, dokunma eşyalarıma. Hiçbir yere gitmiyorum, bu konak benim.
Bu kadar hırpalama kendini. Karnında bebeğin var. Bak sana acıdım da Kezban'a hazırlattım valizlerini. Teşekkür edeceğine neler yapıyorsun. Hiç hoş değil.
Sen benim buradan ancak cesedimi çıkarırsın, anladın mı? Şuradan şuraya gitmiyorum. Anladın mı?
Ferit, duydun mu? Ne oluyor acaba?
Anlarız hayatım. Hadi günaydın o zaman.
Sen de senin o katil kocan da defolup gideceksiniz bu konaktan. Hatta sizi bu şehirden sürdüreceğim. Arkanızdan da davul çaldıracağım.
Hayırdır Azade? Ne davulu? Düğün dernek mi var?
Evet Hüseyin. Düğün dernek var. Kocamın katili bulundu.
Adnan kocan ha? Siz boşanmamış mıydınız? Allah Allah. Maşallah hükmü okudun, idam sehpasında kurdun. Yok öyle yağma. Kapı gibi tapuları var. Kimi kimin evinden kovuyorsun ya?
Ben parazitleri temizliyorum konağımdan. Benim olanı hiç kimse alamaz.
Sen gençken de böyleydin. Gerçeğe değil kendi kafanda kurduklarına inandın. Mesela Adnan'ın senin olduğunu düşündün. Adnan hiçbir zaman senin olmadı. Ama bak ne oldu? Burası kızımla damadımın oldu. Hiçbir yere gönderemezsin onları. Onlar isterse var ya topunuzu kapının önüne koyar.
Kim kimi kapının önüne koyuyor Hüseyin Bey? Hayırdır? Sen de mirasçı kesildin konağa.
Ferit ben seni onurlu bir adam zannederdim ya. Bak bir de ben anlatayım. Adnan bütün mal varlığını Yaman'a bıraktı. Has evladına bıraktı. Sevdiği kadından olan çocuğa bıraktı. Ya siz neyin peşindesiniz Allah aşkına?
Babamın has evladını polis götürdü. Babasını öldürmekle suçlanıyor. Hadi, hadi al kızını da git buradan. Sana bu konaktan ekmek çıkmaz artık.
Ha Hüseyin amca, şu kızına söyle, Yaman'a don atlet yollasın. Lazım olur.
Dona atlete gerek yok ya. Öyle hemen sevinmeyin.
Yaman'ı içeri almışsınız ama olayın geçtiği gün o saatte biz Yaman'la beraberdik komiserim. Hatta tam o saatte ticaret odasına geçti. İş kovalıyorduk yani.
Kanıtlayabilir misin bunu?
Tabii. Görüntü kayıtlarını getirdim size. Buyurun inceleyin.
Bak şuna.
Hani günahsız birinin içeri girmesine gönlüm razı olmaz yani komiserim. İcap ederse başka görgü şahitler de getiririm. Tek tek isim isim sayarım size. Gelir şahitlik ederler yani.
Tamam, bakacağız.
Sağ olun.
Ne oldu? Ne oldu Azade Hanım? Ha Ferit? Gönderiyordunuz beni buradan. Kocamı da suçsuz yere hapse yolluyordun. Senin adalet anlayışın bu mu? Ne biçim anlayışın var senin? Avukatsın bir de sen.
Sen nasıl çıktın lan dışarı? Nasıl çıktın sen?
Sinan.
Sinan. Oğlum nasıl çıktın sen?
E kardeşimiz avukat. Biliyorsunuz. Suçsuz bir insanı niye içeride tutsunlar Sinan abi?
Abi diyor. Oğlum ben sana abi deme demedim mi? Bırak. Oğlum bana abi deme lan!
Tamam abi.
Tamam.
Bırak abi bırak. Bırak değmez. Bana bak lan. Ne halt ettin, ne oyun çevirdin bilmiyorum ama öğreneceğim. Bu iş burada bitti, kapandı sanma.
Ya sen evlatsın da ben değil miyim? Hı? Ben de evladım. Ben de babamın katilinin bulunmasını isterim. Ben de hesap vermesini isterim değil mi?
Ben sana o hesabı verdireceğim. Benim gözümün içine bak. Sana yemin olsun. Sana o hesabı bir güzel verdireceğim. Tamam, kendi elimle. Şerefsiz.
Sen o hesabı annene sorsana. Azade Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? Bu cinayetle ilgili bizi aydınlatırsınız diye düşünüyorum. Ha?
Ne diyor lan bu? Oğlum seni boğarım bak.
Baba, tamam. Baba.
Bak tamam tamam sakinleş.
Ferit oğlum anneme iftira atıyor lan.
Sinan.
Atar abi. Bundan her şey beklenir.
Bir günde yormayın beni ya. Bir gün yormayın beni. Başım döndü ya. Sofrayı kurun. Acıktık biz. Bavullarımı hemen odaya geri çıkar. Bir daha benim eşyalarıma kimse dokunmasın. Sana yerleştirdim ama Allah'tan beceremiyorsun.
Hadi baba gel biz de şurada bir kahve içelim. Hadi sen de bize bir kahve yapalım.
Kalp Yarası A T V'de.